Kanalıma abone olun ve izlemeye devam edin. Bugün sizlere sirkenin sağlık açısından mucizevi etkilerinden bahsedeceğim. Sirke, sadece mutfakta değil, aynı zamanda sağlığımız için de inanılmaz faydalar sunan bir mucize. Peki, sirkenin bu kadar özel olmasının sebepleri neler? Gelin birlikte keşfedelim. X yapmayı bırakın, onun yerine Y yapın. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek için sirke kullanmak harika bir başlangıç olabilir. Sirke, sağlıklı beslenme alışkanlıklarını destekler ve vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besinleri daha iyi almasına yardımcı olur. Günlük rutininizde sirke kullanmıyorsanız, inanılmaz sağlık faydalarını kaçırıyorsunuz demektir. Sirke, özellikle elma sirkesi, antioksidanlar ve faydalı enzimler açısından zengindir. Bu bileşenler, vücudunuzun detoks yapmasına ve genel sağlığınızı iyileştirmesine yardımcı olabilir. Abone olun ve daha fazlasını öğrenmek için izlemeye devam edin. Sirkenin faydaları hakkında daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi, sirkenin tarihine ve sağlık üzerindeki etkilerine daha yakından bakalım. Sirke yüzyıllardır hayatımızda ama sağlık açısından ne kadar faydalı olduğunu biliyor muydunuz? Antik çağlardan beri insanlar sirkeyi hem gıda koruyucu olarak hem de sağlık amaçlı kullanmışlardır. Sirkenin bu uzun geçmişi, onun ne kadar değerli bir madde olduğunu gösteriyor. İlk olarak, kilo vermeye yardımcı olabilir. Sirke, metabolizmanızı hızlandırarak ve yağ yakımını artırarak kilo vermenize yardımcı olabilir. Ayrıca düşük kalorili bir içecek olarak diyetinize ekleyebileceğiniz harika bir seçenektir. Araştırmalar, sirkenin tokluk hissi verdiğini ve böylece daha az yiyerek fazla kilolardan kurtulmanıza yardımcı olduğunu gösteriyor. Tatlıya düşkün müsünüz? Sirke, tatlı krizlerini azaltarak daha sağlıklı beslenmenize yardımcı olabilir. Sirke, kan şekeri seviyenizi düzenlemeye yardımcı olabilir. Özellikle yemeklerden önce tüketildiğinde, kan şekeri seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olur ve ani şeker yükselmelerini önler. Yemeklerden önce bir yemek kaşığı sirke, kan şekeri yükselmelerini önemli ölçüde azaltabilir. Harika, değil mi? Şimdi de sindirimden bahsedelim. Sirke, sindirim sisteminizin daha verimli çalışmasına yardımcı olabilir. Sirke, sağlıklı bağırsak bakterilerini destekleyerek sindiriminizi iyileştirebilir. Bu özellikle probiyotik içeriği sayesinde gerçekleşir. Sağlıklı bir bağırsak florası, genel sağlığınız için çok önemlidir. Şişkinliğe elveda, mutlu bir karna merhaba deyin. Sirke, sindirim sorunlarını hafifletir ve şişkinlik gibi rahatsızlıkları azaltır. Bu da günlük yaşam kalitenizi artırır. Kalp sağlığınızı güçlendirmek istiyorsanız, sirke yine imdadınıza yetişiyor.
Sirke, kalp sağlığını destekleyen bileşenler içerir ve düzenli tüketildiğinde kalp hastalıkları riskini azaltabilir. Kolesterolü düşürmeye ve kalbinizin saat gibi çalışmasına yardımcı olabilir. Sirke, kötü kolesterol seviyelerini düşürerek kalp sağlığınızı korur ve genel olarak daha sağlıklı bir yaşam sürmenize yardımcı olur. Son olarak antibakteriyel özelliklerini de unutmayalım. Sirke, doğal bir dezenfektan olarak kullanılabilir ve zararlı bakterilerle savaşarak evinizi ve vücudunuzu temiz tutar. Sirke, zararlı bakterilerle savaşarak genel olarak daha sağlıklı kalmanıza yardımcı olabilir. İşte bu kadar. Sirkenin sağlık üzerindeki mucizevi etkilerini keşfettik. Şimdi, bu bilgileri günlük yaşamınıza nasıl entegre edebileceğinizi düşünün. Kilo vermeden daha iyi sindirime kadar, sirke gerçek bir sağlık kahramanı. Sirkenin bu çok yönlü faydalarını göz önünde bulundurarak, onu günlük rutininize eklemeyi unutmayın. Abone ol butonuna basın ve daha fazla sağlık ipucu ve püf noktası için izlemeye devam edin. Sirkenin faydaları hakkında daha fazla bilgi edinmek ve sağlıklı yaşam tarzı ipuçları almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın ve sirkenin mucizevi etkilerini keşfetmeye devam edin. Hoşça kalın.